Sen olsaydın üşümezdim. Haziranın ortasında böyle soğuktan titremezdim. Sen olsaydın özlem kokmazdı bu şehrin çıkmaz sokakları. Bütün iklimlerinde çiçekler açardı sen olsaydın. Sen olsaydın ölmezdi otağında ceylanlar, yıkılmazdı haneleri. Medet olurdum, silerdim gözyaşını her mazlumun. Sen olsaydın ben böyle yıkılmazdım, kaybetmezdim duygularımı. Duvarlar üstüme üstüme gelmez, bu kadar çaresiz kalmazdım. Sen olsaydın özgür uçardı kuşlar gökyüzünde, kanatları kırılmaz, yuvaları bozulmazdı. Sen olsaydın kelimeler çaresiz kalmazdı, mısralar anlamını yitirmez, kalbim bu kadar acımazdı. Sen olsaydın tüm cihan, yedi düvel, 48 bela önüme engel olamazdı. Boyun bükmezdim içimdeki asi çocuğa, böylesine korkmazdım. Sen olsaydın efkarımı böyle gönülden dile dökmezdim. Başkası İrem'de gül olsa ne yazar? Tövbe billahi senden başkasına bakmazdım. Sen olsaydın tavanı yumruklamazdı gözlerim. Acı olmazdı aşkın diğer adı. Sen olsaydın geçtiğim sokaklarda kaldırım taşlarını saymaz, deli divane dolanmaz. Gözlerim dem tutmazdı uzaklara. Sen olsaydın ben böyle hastalanmazdım, genç yaşımda ölmez. Şu musallada yatmazdım. Olmadın, olmadım be.